Arkadaşlar merhaba. Bugün size ikinci slime tarifimizi göstereceğiz. Yani bu benim kanalımdaki ikinci slime tariflerinden biri. Bir tanesi bu bir Pril. Neydi bunun adı? Bulaşık deterjanı bu. Anne bu ne? Bulaşık deterjanı. Bu tuz. Arkadaşlar bu boraks değil. Siz yiyebilirim. Boraks değil. Değil işte. Bir de koku versin diye parfüm. Neyse. Bu bir tutkalsız boraksız slime olacak. Aslında parfüm zarımları değil. Ben bir damla bahsedeceğim. İlk bir sıvı bulaşık deterjanından katıyorum. <laughs> Katalım hemen. Çok azıcık katacağım ben. Bitsin istemiyorum. Belki başka tariflerimiz de olur. Ama sadece bu videoda bir tarif deneyeceğiz. Ve kapadım. Bundan sonra birazcık karıştırsak mı? Ne yapsak bilemiyorum. Ne yapsam şimdi? Neyse ben biraz tuz dökeyim en iyisi artık. Birazcık dökeyim arkadaşlar. Şöyle dökülmüyor. Ya ama bismillah. Arkadaşlar bu tuzu bunun için eritiyorum. Ay, çok güzel oldu vallahi. Şimdi ben birazcık parfüm katacağım koku versin diye. Şöyle açamıyorum. Açamıyorum. Açamıyorum.
Fıs fıs yapacağız.
He. Böyle mi? Ah. Çok güzel bir kokuyor. Elime geldi biraz ama slime'a da geldi diye hissediyorum. Bakalım kokuyor mu? Kokuyor. Birazcık bulaşık deterjanı kokuyor. Kokuyor çok kattığımız için. Neyse. Ben biraz daha tuz ekleyeceğim. Gelmiyor. Dibine yapıştı. Tamam. Aman dökülüyor halıya. Olsun. Sileriz. Limon gibi bir renge dönüştü ben. Ben biraz daha biraz. Ben biraz daha kattım. Arkadaşlar.
Biraz da parfüm sıkalım. Arkadaşlar bu 3 gün sonra hazır olacak. Buzdolabında bekleyeceksiniz. Buzdolabında pardon. Buzlukta değil. Yoksa limonlu dondurma <laughs> bildiğimiz. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ama 3 gün buzlukta bekleyeceğiz ve ben bu 3 günü çekemeyeceğim. Burada her gün kontrol etmeyi unutmayın. Umarım olur. Zaten orada hemen video çekeceğim. Arkadaşlar biraz daha katacağım tuz. Bence çok güzel bir kıvam haline geldi. Gerçekten çok güzel bir kıvama geldi. Ben birazdan pil katsam ya. Bence katayım biraz daha. Ben başka bir tarif daha o yapacağım. Son tarifim olacak bu. Ama onu videoda yapmayacağım. Biraz daha kattım ve bu kadar yeter piril. Ve biraz daha tuz serpiştirdim ve çok güzel bir kıvam elde edeceğiz. Ve 3 gün buzdolabında. Bakın buzdolabında. Hadi gelin beraber koyalım. Size hem görmüş olursunuz nereye koyacağımızı. Hemen kaşığımızı bırakıyorum. Telefonu batırmayayım. Aman ayağım göründü. Hemen götürelim ama götürmek zor olacak diye düşünüyorum. Annem yardım etsin. Buzdolabına koyacağız. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın annemi <laughs> çekmeden. Buzdolabında 3 gün bekleteceğiz bu slime'ı. Umarım bu donmaz. Donmazdır ya.
Yok, burada donmaz. Buzlukta donar. Derin dondurucuda. Deep freeze. Derin dondurucu.
Bu da arkadaşlar ikinci tarifimiz. Bakın burada. Bu da yeni tarifimiz limon dondurma. Evet. Pardon, üstüme alayım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yine malzemeleri göstereyim. Yapıyı katıyorsunuz. Ondan sonra hemen ardından tuz katıp karıştırıyorsunuz. Ondan sonra koku versin diye bir tane parfüm sıkıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.